Anladım demeniz yeterli arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben Ali Işık, işletme mezunuyum, Ankaralıyım ve 30 yıldır bilgisayar ve bilişim sektöründe ticari faaliyetlerde bulunuyorum. Mağazan Olsun'un kurucu ortaklarından biri olarak da ticari faaliyetlerim devam ediyor arkadaşlar. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün para kazanmaktan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yani e-ticaret falan vesaire biz bunları anlatıyoruz ama bugün buraya katılan herkesin ortak herhalde noktası kazanç elde etmek, gelir elde etmek, internetten para kazanmak. Yanılıyorsam lütfen düzeltin. Bu konular hakkında bilgi almak. Onun için biraz farklı bir sunum yapmak istiyorum size. Öncelikle şirket hakkında bir bilgi vereyim arkadaşlar. Biz tam 9. yılımıza girdik faaliyette. İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan onaylı bir proje olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Binlerce mağazaya e-ticaret hizmeti veriyoruz. Şu an itibariyle yaklaşık 3000 mağazayı geçmiş durumdayız arkadaşlar. Bu şekilde bir portföye sahibiz. Ve portföyümüzde yine on binlerce üründen oluşan bir ürün havuzuna sahibiz. Ve e-ticaret konusunda tüm kesimlere hizmet veriyoruz. Yani sadece bireylere değil, işletmelere de biz hizmet sunuyoruz. Ama bugünün konusu bir bireyin şirket kurmasına gerek kalmadan, ürün bulma derdiyle uğraşmadan ve ticaretteki en büyük problem, ürün için sermaye ihtiyacı olmadan nasıl ticaret yapıp para kazanacağını konuşacağız arkadaşlar. Bugün itibariyle bu sunumu dinlerken sizlere tavsiyem şu olacaktır. Kaydını alıyoruz zaten. Ben yine de size izin vereyim hadi diyeceğim ama pardon şöyle kapatalım. Kaydını alıyoruz zaten arkadaşlar toplantının. Lütfen müdahale etmeyin. Yani bugün itibariyle herkesin dediğim gibi ortak noktası kazanç elde etmek, para kazanmak ve bununla ilgili iş arayışında. Bizim size birazdan bahsedeceğimiz iş arkadaşlar gerçekten çok ciddi bir potansiyele sahip. Ve bugün itibariyle piyasada bir iş kurmakla ilgili harekete geçtiğinizde bu e-ticaret de olabilir. Çok ciddi gereksinimler gerekiyor. Sermaye gerekiyor, şirket açılması gerekiyor. Bununla ilgili ciddi bir koşuşturma gerekiyor falan vesaire. Ama birazdan dinleyeceğiniz projede anahtar teslim, sizin kendi işinizi yapmakla ilgili öyle harika bir fırsat sunacağız ki bu fırsatı değerlendirerekten gerçekten bir günde kendi işinizi başlatabilme imkanını elde etmiş olacaksınız. Şimdi vakit kaybetmeden bunu 1,5 dakikada özetleyen harika bir video var. Onu seyredelim. Daha sonra üzerinden ben devam edeceğim. Buyurun arkadaşlar.
Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan Olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, SSL güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz.
Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz üzere kendi ticaretinizi yapmak için gerekli olan tüm her türlü gereksinimi anahtar teslim kurup size sunuyoruz ve bir günde kendi işinizi başlatmanızı sağlıyoruz. Şimdi isterseniz bu konuları araştırıyorsanız şu an itibariyle kafanızda soru işaretleri varsa, ya ben acaba e-ticaret yapabilir miyim, yapamaz mıyım vesaire gibi konuları kafanızı kurcalıyorsa bu işi yapabilir miyim gibi, bu slaytı çok dikkatlice dinlemenizi tavsiye edeceğim size. Neden? Çünkü arkadaşlar bizim sunmuş olduğumuz konsept bir e-ticaretten çok daha fazlası arkadaşlar. Neden e-ticaretten veya dropshipping'den fazlası diyeceğim? Çünkü biz para kazanacak bir sistemler kurmuş, bunu bu hale getirmiş vaziyette bir şirketiz. Bütün prosedürleri ortadan kaldırmış bir şirketiz. Dışarıda siz bizi araştırdığınız zaman veya bu şekildeki bir işi araştırdığınız zaman bir benzerini görmeniz mümkün değil. İşte bunu da anlatmakla ilgili bugün oturup düşündüm. Dedim ben farklı bir sunum yapacağım. Çünkü insanların ortak noktası para kazanmak ama para kazanma noktasında biz e-ticaret, e-ticaret dedikçe bundan bazıları belki acaba zor, ben yapabilir miyim, kolay mı vesaire. E-ticaret dedikçe klasik e-ticareti anlayan çok oluyor. Ya pazar yerleri varken ben nasıl satış yapayım falan vesaire gibi bir sürü konuyu aslında kendi gözünde büyütüyor insanlar. Ama birazcık platformu ciddi bir şekilde irdelediğinde, baktığında ya hakikaten sıfır tecrübeyle insanların burada çok iyi paralar kazandığını gözlemlemesi mümkün. Biz bunu arkadaşlar gerçekleştirdik. İşte bunu artık bu saatten itibaren ben bu şekilde bir tarzda anlatmak istiyorum. Böyle bir yolu tercih ettim. Dediğim gibi özellikle de şu anda şartlar inanılmaz zorlaşmışken insanların hayatlarını kolaylaştırmak ve anlamalarını kolaylaştırmak gerektiğini düşünüyorum. Ve onun için böyle bir tarza gittim. Peki arkadaşlar, biz sizin için hangi kolaylıkları sunuyoruz? Neden bizi tercih etmelisiniz ve beraber neden biz bu işi birlikte yapmalıyız? Bunlara gelin isterseniz bir tek tek bakalım. Arkadaşlar en önemli avantaj, şirket kurmadan e-ticarete başlayabiliyorsunuz bizde.
Bunlar şirket açma masrafından tutun, muhasebeci tutmaktan tutun, aylık SGK'sıydı, Bağkur'uydu, giderleriydi vesaireydi. Bir şirketin arkadaşlar şu an hiçbir şeye suya sabuna dokunmuyorum deseniz aylık 5-6 bin TL gideri var. Bu da yıllık bazda nereden baktığınızda 50-60-70 bin TL'leri bulan bir gider demek. Siz şu an yeni adım atacaksınız. Belki de korkarak başlıyorsunuz. Bir de böyle giderler olduğu zaman gözünüz korkmaz mı? Korkar. Benim de olsa korkacaktır bundan. İşte burada korkmanıza gerek yok. Bu şekilde bir gideriniz olmayacak. E-ticaret sitesi, biz e-ticaret sitesini size kurup vereceğiz. Birazdan nasıl kurup verdiğimizi bunları da göstereceğim arkadaşlar size tek tek örnekleriyle. Peki ne satacağım? Ürün bulmakla uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Bırakın ürün bulmakla uğraşmayı, para kazanacağınız ürünleri nasıl bulacağınızı ve bunları direkt size hazır vereceğiz, hazır servis edeceğiz. Bunları göreceksiniz. Ürün bulma derdiniz olmayacak. Ticaretteki en büyük problem sermaye ihtiyacı arkadaşlar. Bir e-ticaret sitesi almak için falan vesaire bunlar para değildir. Esas para ürüne para bağlayıp onu döndürmek. Onu tekrar tekrar satın alıp müşteriden gelene kadar o parayı tekrar yerine koyup ticareti çevirmektir. Bu da çok ciddi bir sermaye ihtiyacı doğurur. Bu da beraberinde riski getirir tabii ki. Neden? Elimde kaldı, patladı, modası geçti, döviz kurları uçtu gitti falan vesaire. Herkesin gözü korkar normal olarak. Peki burada böyle bir şeye ihtiyaç var mı? Burada arkadaşlar mağazanızı aldıktan sonra 1 TL'ye bile ihtiyacınız olmayacak. Peki bu ürünler kim gönderiyor? Bu ürünler arkadaşlar şu an içeride bizim anlaşma yapmış olduğumuz 2700'den fazla tedarikçi. Siz sattığınız anda paketlemesiydi, kargosuydu, ıvırıydı, zıvırıydı, aklınıza ne geliyorsa iadesine kadar her türlü süreci onlar takip edip sizin adınıza onlar bu işlemi gerçekleştirmiş olacak. Biz de platform olarak bunun takibini yapıyoruz. İstediğiniz kategoride istediğiniz kadar ürün satabilirsiniz. Herhangi bir sınırlama yok. %40'a varan karlılıkla e-ticaret yapacaksınız. Lütfen buraya dikkat. Çok çok önemli çünkü. Bu %40 nasıl bir %40 arkadaşlar? Net ciro üzerinden. Tabii ki ürünün karlılığına göre bu oran %20'de oluyor, %30'da oluyor, %40 oluyor, %47 oluyor, değişebiliyor. Ama ana mantık şu. Tedarikçi geliyor buraya ürününü koyuyor. Benim ürün satış fiyatım 1000 TL diyor. Sen bu ürünü sattığında %40 mı kar? 400 TL hesabında görüyorsun. Alış fiyatıymış, üzerine kar koy, kargoyu ekle, iade iptal oranı vesaire. Ya herhangi bir giderle vesaire ile uğraşmıyorsunuz, hesaplamıyorsunuz arkadaşlar. Net ne kazanacağını biliyorsun sen. Satışı yaptın, kazanç anında ekranında. Bu kadar basit. E-ticaretin veya ticaretin arkadaşlar ciddi iş yükleri vardır. Tahsilatı, faturası, siparişi, kargosu, yönetimi, takibi, bunların hepsi zorlu süreçler. Bunları tam zamanlı iş olarak yaptığınız zaman ancak belki yetişebilirsiniz. Öyle bir ek iş olarak yapayım, daha önce ticarete atılmadım, evimden yapayım. Ha, normalde yapamazsınız arkadaşlar. Biz burada sizi bunlarla uğraştırmayacağız. Siz sadece satış yapacaksınız, ne ürünü göreceksiniz, ne bir fatura kesmeniz gerekecek, ne herhangi bir şekilde siparişi takip etmekmiş, müşteri iade etti, ne yapacağım, koşuşturma vesaire. Bunlar sizi ne yapmayacak arkadaşlar? İlgilendirmeyecek.
Teknik bir bilgiye ve yazılımcıya ihtiyaç duymayacaksınız. Biz size bir mobil uygulama hediye edeceğiz. Bu mobil uygulamayla istediğiniz yerden, istediğiniz zamanda elinizin altındaki telefonla tüm işinizi takip edebileceksiniz. Siparişlerinizi görebileceksiniz. Kazançlarınızı an ve an takip etme imkanına sahipsiniz. Ve hangi eğitimleri alacağım arkadaşlar? Eğitim çok ciddi şekilde burada para harcayacağınız bir normalde bir durum arkadaşlar e-ticaret dünyasında. Biz size eğitimleri ücretsiz vereceğiz. Tek buradaki odağımız şu, siz yeter ki kazanç elde edin, para kazanmaya bakın. Tabii ki bizim de bundan bir kazancımız var vesaire platform büyüdükçe ama biz size burada eğitim satmak için kurulmuş bir kuruluş değiliz. Eğitimleri size ücretsiz veriyoruz. Peki bu eğitimler nasıl eğitimler arkadaşlar? Gelin beraber bunu bir inceleyelim. Arkadaşlar biz size öyle bir eğitim serisi vereceğiz ki bu eğitim serisini tamamladığınızda inanılmaz yetkinliklere sahip olacaksınız ve iddia ediyorum bunu piyasada parayla almanız bile mümkün değil. Onun için lütfen kıymetini bilmenizi tavsiye ediyorum. Peki nedir diyeceksiniz arkadaşlar? Bu eğitimleri tamamladığınızda e-ticaretin ilk adımını öğreneceksiniz. Ticaretin ilk adımını öğreneceksiniz hatta. Tedarikçi seçimi. Doğru tedarikçi seçmeyi öğreneceksiniz. Siz dünyanın en iyi ürününü bulabilirsiniz. Ama tedarikçi iş bilmez bir firmaysa sizin bütün işinizi mahvedebilir arkadaşlar. Onun için doğru tedarikçiyi nasıl bulacaksınız? Detay eğitimlerde biz size bunu adım adım göstereceğiz. Stok sorunu olmayan, zamanında kargolayan, iadeye problem çıkarmayan. Yani A'dan Z'ye bir tedarikçi nasıl olmalı? Üzerine çalışma yapacağınız, bunu öğrenmiş olacaksınız. Diğer bir husus arkadaşlar ürün seçimini. Yani e-ticarete çoğu insan ezber bir yaklaşımla geliyor. Ben işte çocuk bezi satacağım, ben işte şu telefon satacağım, bunu yapacağım falan. Böyle bir seçim yapamazsınız. Eğer amacınız para kazanmaksa, hobi değilse sizin için bu iş, o zaman size para kazandıracak ürünleri seçmeyi öğrenmeniz lazım. İşte biz size arkadaşlar detay eğitimlerinde kazanç sağlayacağınız, para kazanacağınız ürünleri nasıl tespit edeceğinizi an ve an göstermiş olacağız bu detay eğitimlerle. Ve en önemli soru aklınızdaki. Ben müşteriyi nereden bulacağım? Arkadaşlar siz müşteriyi bir yerden bulmayacaksınız. Müşteri zaten var. Peki nerede var diyeceksiniz. Direkt elinizin içindeki o cep telefonu müşteri kaynıyor. YouTube'u, Google'u, Instagram'ı, Twitter'ı, TikTok'u istemediğiniz kadar müşteri var. Ve siz bu müşterileri arkadaşlar nasıl sizi gelip bulmalarını sağladığınızı göreceksiniz yani. Gidip müşteri peşinde koşmak değil, daha da önemlisi satın almaya ihtiyacını müşterilerin tespit edip bunun için size gelip bilgi almalarını sağlayacaksınız. Bunun için sizin mağazalarınıza nasıl geleceklerini öğreneceksiniz. Bu kafanızı karıştırıyor olabilir şimdi. Çok iddialı bir söz çünkü. Bakın biz müşteriden bahsetmiyoruz. Satın almaya hazır olan müşterinin gelip sizi bulmasından bahsediyoruz. Bunu böyle afaki bir cümle gibi, hikaye anlatıyor gibi görüyorsanız lütfen şu sözlerimi dikkatlice dinleyin. Şu an siz burada tesadüfen mi bulunuyorsunuz arkadaşlar?
Herhangi bir şekilde bir bayimizin bir reklamına denk geldiniz, bir videosuna denk geldiniz, bir Instagram hesabına denk geldiniz, bilgi almak istiyorum dediniz ve siz bu toplantıya gelmeyi tercih ettiniz. Doğru mu? Aynen böyle gerçekleşti. İşte buradaki süreçte biz size bunu da öğreteceğiz arkadaşlar. Çünkü dijital dünyanın çok önemli bir artısı var. Nedir bu? Dijital dünya sizi sizden daha iyi tanıyor. Çocuğunuzu sizden daha iyi tanıyor. O hangi videoyu seyrediyor, nereye yorum yapıyor, neleri merak ediyor, para mı kazanmak istiyor, e-ticarette mi ilgileniyor, dropshipping mi, stoksuz ticaret mi, her neyse. Bunların hepsini an ve an bu algoritma biliyor zaten. Siz de bunu nasıl kullanacağınızı öğrendiğiniz andan itibaren bırakın klasik modellerdeki gibi ben gideyim işte müşteri bulayım vesaire, firma ziyareti yapayım, otel toplantıları, kafe etkinlikleri falan, bunlar geçmişte kaldı artık. İşte bu eğitimleri tamamladığınızda arkadaşlar müşteri size gelecek. Siz müşteriye gitmeyeceksiniz ve bunu da zaten bu eğitimlerin sonucunda görmüş olacaksınız. Evet, peki böyle bir topluca hizmet olarak düşünün arkadaşlar bunu, eğitimi falan A'dan Z'ye. Böyle bir işi ne kadarlık bir maliyetle kurabilirsiniz? Ekranda zaten fiyatı görüyorsunuz ama fiyatı göstermeseydim acaba böyle bir iş için ne kadarlık bir fiyat biçerdiniz aklınızda? Lütfen bunu bir düşünün. Burada iki tane önemli husus var altını çizmek istediğim. Biz mağazan olsun olarak anlatıyoruz size bu işi ama mağazan olsun sizin kendi işinizi kurmakla ilgili ürün dahil, eğitim dahil her türlü şeyi anahtar teslim veren bir kuruluş aslında. Siz burada mağazan olsun'a çalışmıyorsunuz arkadaşlar. Mağazan olsundan gelip e-ticaret hizmeti alıyorsunuz ama kendi mağazanızı, kendi e-ticaret sitenizi, kendi dükkanınızı açıyorsunuz ve kendinize çalışıyorsunuz o saatten itibaren. Kendi markanızı büyütüyorsunuz. Mağazan olsun'u büyütmüyorsunuz. Burası birinci husus. İkinci bir nokta. Dedim ya bizim benzerimiz yok arkadaşlar. Çünkü neden bunu söylüyorum? Gidip işte şurada e-ticaret fiyatı daha ucuz. 5000 TL'ye de e-ticaret siteleri var. Ama boş bir dükkan. İçinde ne ürün var, ne güvenlik altyapısı var, ne banka bağlantısı var, ne kargo bağlantısı var. Hiçbir şey yok. Sen bunu satışa çevirmen mümkün değil ki. Bırak 5000'i sana bedava verse ne olur? Bir anlam ifade eder mi? Etmez. Onun için lütfen bu boş dükkanlarla bizi kıyaslamayın. Biz size anahtar teslim bir kurulum yapacağız. Peki bu kurulumda ne yapıyoruz arkadaşlar? E-ticaret sitenizi kuruyoruz. Profesyonel bir e-ticaret. Birazdan göreceksiniz. E-ticaret sitesinin bütün kategorilerini açıyoruz. Kısıtlama olmaksızın. Bu kategorilerin bütün tasarımlarını yüklüyoruz. Bu tasarımlarını yüklemiş olduğumuz e-ticaret mağazanızın içerisine tüm sektörlerden 50 binden fazla ürün yüklüyoruz arkadaşlar ve her günde yeni ürün getirmeye devam ediyoruz buraya. Daha sonra ödeme alabilmeniz için banka entegrasyonunuzu yapıyoruz. Sizin bir bankaya falan gitmenize gerek yok. Bizim bütün ödeme altyapılarını yapmış vaziyetteyiz. Mağaza ile ilgili ürün sipariş geldiğinde kargo firmalarıyla falan gitmesiyle ilgili tüm kargo firmalarıyla ilgili anlaşmalarımız hazır. Onların bağlantılarını sağlıyoruz. Ve müşterilerin direkt mağazanıza girdiğinde bu mağaza güvenli bir mağazadır simgesini sergileyen güvenlik sertifikalarını da mağazanıza kurulu olarak veriyoruz arkadaşlar. Son olarak da mağazanızın SMS bağlantısını ve mail bağlantısını yapıyoruz. Müşteri alışveriş yaptığında hem maille hem SMS'le takibini yapıyoruz. İşte yapmış olduğunuz alışveriş kargoya verilmiştir, teslim edilmiştir vesaire vesaire.
Şimdi bu görmüş olduğunuz hizmetin hepsini arkadaşlar tek seferlik bir kurulum ücretiyle anahtar teslim 25.000 TL'ye hem de tek sefer ödemeyle kurup size teslim ediyoruz. Siz bugün ödemenizi yapıyorsunuz. Anahtar teslim mağazanız kuruluyor ve yarın mağazanızdan satış yapmaya başlıyorsunuz. Bir hayal edin. Böyle bir hizmet duydunuz mu veya var mı arkadaşlar? Ve içeridekiler böyle hepsi canlı tedarikçiler. Bunun altını ısrarla çizmek istiyorum. Peki Ali Bey, bunun dışında bir giderim olur mu? Mağaza ile ilgili bunun dışında bir gideriniz olmaz arkadaşlar. Ama e-ticaret yapmakla ilgili yılda bir defa karşınıza bir gider çıkar. Nedir o? Sunucu bakım hizmetleri, hosting hizmetleri ve mağazanızın güvenliğini sağlayan SSL sertifikaların yıllık yenilenme bedeli. Onun da şu anki bedeli 1490 TL arkadaşlar. Bunu ilk yıl biz size hediye ediyoruz bu paketin içerisinde. Siz daha bir yıl sonra böyle bir hizmet bedeli ödüyorsunuz. O kadar bilginiz olsun. Peki nasıl başlıyoruz? Hemen başlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken, sizi buraya yönlendiren bayi arkadaşımızdan satın alma linki talep ediyorsunuz. Onlar size satın alma linkini gönderiyorlar. Linke tıklayarak ister havale ile, ister kredi kartı tek çekim, isterseniz de kredi kartı vade farkıyla 9 taksitle hemen mağazanızı satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ve siz de bir günde kendi işinizin başına ne yapabilirsiniz? Geçebilirsiniz. Ödemenizi yaptığınızda tüm eğitimler size ücretsiz olarak açılır. Telegram grubunda binlerce mağaza sahibinin bir araya gelmiş olduğu platformlara dahil edilirsiniz. Ve mağazanızdan satışa başlamakla da ilgili 24 saat sonra, yani bir iş günü sonrasında da mağazanızı kurup size teslim ederiz. Bizle beraber direkt bu yolculuğa ne yaparsınız arkadaşlar? Siz de başlarsınız. Evet, ilk bölümü şöyle bir durduralım. Hem de saatlerimizi bir kontrol edelim. Gayet güzel, hızlı bir şekilde gelmişiz. Bakalım kaç kişi olmuşuz. Sorularınızı şu andan itibaren yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben size hemen bir iki tane örnek göstereceğim mağazalardan. Çünkü aklınızda da o soru işareti de kalmasın. Murat abi, ekrana görüntü geldi mi?
Geliyor başkanım şu an. Geldi.
Teşekkür ederim. Evet, şunu kaldıralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ödemeyi yaptığınız zaman karşınıza nasıl bir mağaza gelecek? Buna bir bakalım ve bu mağazada neler yapıyorsunuz biraz konuşalım. Direkt fornewshop.com, bu bizim standart mağazalarımızdan bir tanesi. Siz ödemenizi yaptığınızda arkadaşlar size böyle profesyonel bir mağaza kurup teslim edeceğiz. Bu mağaza aynı zamanda bir pazar yeri arkadaşlar. Ne demek pazar yeri? İçerisinde tüm sektörler, tüm ürünler var. Böyle A'dan Z'ye bir mağazanız olacak. Ama bu mağazanın ismi fornewshop.com olmayacak. Ne olacak? Siz ne isim verirseniz o olacak. Sizin logonuz neyse o logo olacak arkadaşlar. Çünkü sizin mağazanız olmuş olacak bu. Profesyonel bir e-ticaret sitesi, patenti bize ait. Yine profesyonel bir tasarıma sahip. Responsive dediğimiz mobilde, tablette, PC'de tam uyumlu olarak çalışıyor. Ve demin de anlattığım gibi arkadaşlar tüm kategoriler ve alt kategoriler size kurulu olarak geliyor. Sadece ürün değil, aynı zamanda şehir fırsatları, otel konaklaması, bir akşam yemeği fırsatı vesaire, bunları da satabiliyorsunuz bilginize.
Buradaki tasarımları ben bu işlerden anlamıyorum nasıl olacak diyorsanız hiçbir şekilde dokunmanıza gerek yok. Bizim tasarım ekibimiz bunu zaten arkadaşlar güncel tutuyor. Bunları yeniliyor. Hepsi de yüklü olarak geliyor size. Kadın giyim, ayakkabı, çanta, outdoor sporlar, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar. Kolajen ürünleri, gıda takviyeleri en güçlü olduğumuz alan hatta. Ev dekorasyon, mobilya, mutfak, anne bebek. Yani zaten görüyorsunuz da tek tek sayıyorum böyle. İç giyime kadar, otomotive kadar hepsini buluyorsunuz. Müşterinize taksitli alışveriş imkanı sunuyorsunuz. Mobil ödeme sistemleri dediğimiz Papara gibi mobil ödeme sistemleriyle müşteriler alışveriş yapabiliyor arkadaşlar mağazadan. Bilginiz olsun. Ve bu bizim mağazalarımızın ve hizmetimizin bir özelliği var arkadaşlar. Nedir o derseniz, buraya bir sefer ödeme yapıyorsunuz ve böyle bir mağazayı satın alıyorsunuz. Ama satın almış olduğunuz mağaza arkadaşlar, siz isteseniz de istemeseniz de büyümeye devam ediyor. Yeni ürünler geliyor, yeni tedarikçiler geliyor. Ama sizin için güzel olan haber ne biliyor musunuz? Siz bunlar için ekstra para ödemiyorsunuz. Bunun dışarıda ticarette bir karşılığı yok arkadaşlar. Ben bir ürün alıyorum ama o ürünün direkt gelişimine herhangi bir şekilde ekstra ödeme yapmadan sahip oluyorum. Bunun piyasada araştırdığınızda göreceksiniz, bir eşi benzeri olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Biz size şu an 50 bin ürünle veriyoruz bu mağazayı, örnek veriyorum. Ama göreceksiniz birkaç ay içerisinde ürün gamımız 150 bin civarına çıkacak gözüküyor. Ama o 100 bin ürüne siz şu an ödemenizi yapıp aldığınız için ekstra hiçbir para ödemeden sahip olacaksınız. Bunu neden anlatıyorum? Mutlaka aklınızın bir köşesine yazın arkadaşlar. Bu sizin için çok çok kıymetli olacak ileride çünkü. Peki ben bu mağazayı aldım ama bu mağazayı değiştirmek istiyorum. Kafamda başka şeyler var. Yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım birkaç örnek. Hopibaby.com anne bebek mağazamız örnek olarak yapmış olduğumuz arkadaşlar. Ve siz isterseniz direkt bunu da kullanabiliyorsunuz. Tek tıklamayla hem de. Hiç bunlarla ilgili uğraşmadan da. Ve buradaki bütün ürünler de içerisinde mevcut arkadaşlar şu an. Ve direkt ürünleri falan da hazır bir şekilde bir anne bebek mağazasına da ne yapabiliyorsunuz? Kavuşabiliyorsunuz ve hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Son derece böyle modern bir tasarıma sahip. Veya ben moda ürünleri satacağım diyorsunuz ki burayı acayip büyütüyoruz şu an. Kadın giyim, spor, ayakkabı, çanta, aklınıza ne geliyorsa bunlarla ilgili böyle bir moda mağazası yapabilirsiniz arkadaşlar giyim, aksesuar üzerine. Ve çok iyi ürünler geldi. Mağaza sahiplerimize de sesleniyorum. Mutlaka her gün takip edin arkadaşlar. Giyim, ayakkabı ve çanta üzerine binlerce çeşit eklendi ve çok iyi kâr marjlarıyla bilginiz olsun. Buralara çok özel çalışmalar yapacağız. Bakın bu ayakkabılar yeni geldi. Hem çok iddialı fiyatlar hem de çok güzel kazanç sağlayabileceğiniz imkanlar sunuyor bilginize. Veya ben gıda yapacağım diyorsunuz. Böyle bir